Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Daha önce YouTube kanalımda Binance borsasında listelenebilecek altcoin'lerle alakalı epey video çektim ve gerçekten de yani 5-6 coin'den bahsediyorsam en kötü 3 tanesi birkaç ay sonrasında listelenmeye başladı. Adım adım işte 2 ay sonra bir tanesi, 3-4 ay sonra diğer başka bir tanesi derken böyle adım adım listelenebilecek coin'leri güzel tutturuyoruz. Bugün de 2023 yılına girmişken ve yeni yeni projeler çıkıyorken hem yapay zekada hem yeni meme tokenlar vesaire çıkıyorken Binance'te hala listelenmemiş coinlerden bazılarını, dikkatimi çekenleri ve yakında listeleneceğini düşündüklerimi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Peki neden bunu önemsiyoruz? Neden Binance'te listelenecek coinler bizim için önemli? Arkadaşlar genellikle Binance, Coinbase veya OKEx gibi büyük borsalarda listelenmek biraz zor oluyor ve her coin orada listelenmiyor. Yani diğer küçük borsalara göre bu saydığım büyük borsalar biraz daha dikkat ediyor coinleri listelerken. O yüzden de orada listelenmek zor oluyor. Eğer bir coin Binance'te listelenirse hacmi de çok, yani bir anda çok fazla artacağı için hem hacmi hem piyasa değeri artabiliyor. Bu da coin'in fiyatına uzun vadede güzel bir etki yapıyor. Eğer siz bu coin'i doğru zamanda, doğru yerde listelenmeden önce çok uygun fiyatlardan yakalarsanız eğer Binance'te büyük borsalarda listelendiği zaman çok yüksek karlar bırakabiliyorlar arkadaşlar. Şu anda işte MXC'de, Gate.io'da veya diğer daha KuCoin gibi daha böyle ya bir tık daha ufak çaplı borsalarda bu tarz çok güzel coinler bulunabiliyor. Bütün detaylar videomuzda olacak. Bütün coinleri sizler için inceleyeceğim. Şimdi gelin hep birlikte bu coinler nelermiş onları inceleyelim.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde Binance'te listelenme ihtimalini yüksek gördüğüm kripto paraları, tokenları, coinleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere CoinMarketCap ekranımdayım. Biliyorsunuz altcoin analizi yaparken, temel analizle kripto para seçimi yaparken bu siteyi çok fazla kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. İlk coin'imiz Keep Network arkadaşlar. Kısaltması da yine KEEP şeklinde borsalarda bulabilirsiniz. Şu anki fiyatı 0.22 ve total maksimum arzı 1 milyar. Bunun da %86'sı dolaşımda, maksimum arzı da belli arkadaşlar. Ve Ethereum ağında çalışan bir token olduğunu da buradan görebiliyoruz. Market kısmına geldiğimiz zaman aynı zamanda Keep Network'e bu listede neden yer verdiğimi de anlayabilirsiniz ki Coinbase'de listeli, Kraken'de, onun dışında ve Paribu'da listeli mesela. Gate.io'da da listeli bir kripto para. Aynı zamanda ben şu uyarıyı da videoya başlarken yapmış olmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu coinleri evet gerçekten de Binance'te listelenme ihtimallerini yüksek gördüğüm ve listelenme durumunda da yükselebileceklerini düşündüğüm için sizlerle paylaşıyorum. Ancak daha önce bu tarzda farklı videolarda paylaştığım coinlerin büyük çoğunluğu listelenirken ve güzel fiyatlara çıkarken bazıları da aynı yerinde sayabiliyor veya daha da düşebiliyor. O yüzden sepet mantığında hareket ediyoruz ve size gerçekten en önemli tavsiyem ve uyarım, lütfen kripto para piyasasına total yatırımınız, örnek veriyorum 100 birimse yani ya da 10 birimse diyelim, bunun en fazla bir birimiyle yani %10'uyla bu tarzda nispeten riskli yatırımlar yapmanızı tavsiye ederim. Geri kalan %90'ıyla Ya en azından veya %50'siyle majör altcoin'lere, Bitcoin'e yatırım yapın. Geri kalan %40'ıyla biraz daha riskli ama yine de Binance'te listeli daha güvenilir coin'lere yatırım yapın. Geri kalan %10'uyla biraz böyle daha ciddi riskler alarak bu tarz coin'lere yatırım yapmanız benim nacizane tavsiyem olacaktır. Keep Network'te dediğim gibi Coinbase'de listeli olması ve bence yani projesi açısından da oldukça güzel olması, CertiK tarafından auditlenmiş olması ve bence gelecek vaat etmesi açısından Binance'te listelenme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Market cap'i de öyle hiç fena değil. Coinbase'de listeli, tekrar tekrar söylüyorum bunu. Genelde mesela daha önce bir videomda API 3'ten bahsetmiştim. Bir ara Kadena'dan bahsetmiştim. Kadena şu an herkesin dilinde ve Binance'de de listeli. API 3 demiştim ki Coinbase'de listeli, daha yeni listelendi. Binance'e de yakında girer demiştim ve bir iki hafta geçmeden Binance'e girmişti arkadaşlar. Tabii ki %100 değil ama yüksek ihtimalle listeleneceğini düşünüyorum. O yüzden ilk sırada Keep Network'e yer vermek istedim. Arkadaşlar ikinci sırada Orca Token var. Orca Token da Solana ekosisteminde çıkmış bir kripto para. Gördüğünüz üzere fiyatı şu anda 0.91 dolar. Market cap'i bakalım, bir kıyas yapalım hemen. Market cap'i yine Keep Network'e göre tabi biraz daha düşük sıralamasından dolayı. O yüzden hani görece biraz daha riskli. Yani Keep Network'e göre veya listedeki diğer coin'lere göre daha riskli. O yüzden hani çok ciddi yatırımlar yapmanızı asla önermem. Maksimum arzı 100 milyon ve bunun 35 milyonu dolaşımda ama bunu projenin kendi raporladığı dolaşımdaki arz olarak belirtmişler. Yani net hani objektif bir bilgi değil bu. Yani kendi raporladıkları bir bilgi. Marketleri kısmına da baktığımız zaman yine Coinbase'de listeli, Gemini, Gate.io veya kendi borsaları varmış. CoinEx, MXC gibi büyük borsalarda listeli. Bu arada arkadaşlar Gate.io ve MXC'nin komisyon indirimli kayıt linklerini bulabilirsiniz. Binance'in de aynı şekilde %20 indirimli linki açıklamada bulunacak. Ek olarak da MXC borsasıyla kampanyamız devam ediyor. Şu anda MXC borsasına kayıt olup aynı gün KYC yaparsanız 10 dolarlık bir vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. Bunun yarısıyla long, aynı yerden yarısıyla da short açarsanız biri lik olurken birisi take profit olacak. Bu sayede 5 dolar çekilebilir bir ödül kazanmış olacaksınız. Bu da benim her videoda anlattığım çok güzel bir trick diyelim, çakallık diyelim, ufak bir kurnazlığımız diyelim. Bu şekilde bir taktiğimiz var. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim 3. coin'imiz.
Arkadaşlar bu arada bu coinler ve bunlardan çok daha fazlası için MXC borsasını kullanabilirsiniz veya Gate.io, KuCoin'de kullanabilirsiniz. Hepsinin komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamada mevcut. Ek olarak da MXC borsasının çok güzel bir kampanyası var. O da devam ediyor. Onun da bütün detayları bulabileceğiniz web sitesi açıklamada mevcut. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Videomuza devam edelim.
Ve bu arada arkadaşlar içerik hoşunuza gidiyorsa videoyu baştan sona izlerken bir de beğeni, güzel yorum bırakıp kanala abone olmanız da kendinize yatırım tavsiyesidir. Benim tarafımdan mutlaka <laughs> düşünün bunu. Casper'ın fiyatına da baktığımız zaman 0.035 dolar.
Total supply'ı 11,5 milyar civarında ama maksimum arzı bulunmuyor ve şu anda 10,6 milyarlık dolaşımda bir arzı mevcut. 0.035 dolar dedik zaten. Sıralamadaki yeri oldukça iyi. 100. sırada ama şu anda gördüğünüz üzere büyük borsaların çoğunda listeli ama Coinbase ve Binance'te listeli değil. O yüzden Casper bana sorarsanız bu listede benim hani biraz bir sıralama yaparak paylaşmadım. Direkt 3. sıraya koydum ama hani bir sıralama yapacak olsam 1. sıraya yazacağım coin'dir. Çünkü hem Coinbase'de listeli değil hem Binance'te listeli değil hem de hani ilk çıktığı zamanlardan beri biliyorsunuz ki CoinList'te ön satışı yapılmıştı. En çok orada konuşulmuştu. Yani gerçekten çok fazla konuşulmuştu. Yatırımcısı da oldukça fazla bir oranda bir sayıda var diye düşünüyorum. O yüzden Casper'a da bence hani ufak ufak yatırımlar denenebilir. Çok da ciddi yatırımlar olmadan. Tekrar bakalım KuCoin, Bithumb, OKEx, Gate.io gibi CoinList veya Crypto.com, Bitget gibi büyük borsaların çoğunda listeli. Sadece Binance ve Coinbase eksik burada. O yüzden bence Casper'da değerlendirilebilir. Arkadaşlar 4. sırada XYO coin'imiz var, token'ımız var. Şu anda sıralamada 303. sırada, yani öyle çok kötü bir sıralama değil. Ethereum ağında çalışan bir token ve gördüğünüz üzere fiyatı 0.0061 dolar. Total arzı 14 milyar civarında, bunun 13 milyar civarındaki kısmı dolaşımda, maksimum arzı belirtilmemiş. Coinbase'de listeli, KuCoin'de, onun dışında başka bakalım nerelerde? Gate.io'da, Huobi'de, Crypto.com'da, MXC'de falan hepsinde listeli. Özellikle de Coinbase'de listeli olması yine XYO için oldukça güzel bir durum. Binance'de listelenme ihtimalini benim gözümde artırıyor diye düşünüyorum. Fiyatına da şöyle baktığımız zaman, örneğin şöyle tüm zamanlardaki fiyatına bakalım. Coinbase'de listelendiği zaman fiyatı çok güzel, ciddi bir şekilde artmış. Emin olun Binance'de de listelenirse yine aynı şekilde bir fiyat artışı yaşayacaktır ama yine de öyle çok ciddi yatırımlar yapmak için çok erken, yani çok büyük riskler almaya hiç gerek yok. Bana sorarsanız Gate.io'da veya MXC'de hesabınız yoksa ikisinde de bir hesap açın ve ufak ufak böyle, yani normal diyelim 500 dolarlık toplam yatırım yapıyorsanız oraya, o borsalara da işte 30-40 dolar, 50 dolarlık gibi bir meblağı oraya ayırın. Hani böyle tabii ki kimse bir kuruşunu bile çöpe atmak istemez ama riske atılabilecek bir parayla bu coinlere yatırım yaparsanız hem kaybettiğinizde çok üzülmezsiniz hem de kazandığınızda emin olun daha tatlı olur. Çünkü çok böyle hani riskli ama ya o parayı zaten gözden çıkarmışsın, bir bakıyorsun 3 kat artıyor, 4 kat artıyor. Yani gözden çıkardığın bir para senin için önemli bir meblağa dönüşüyor. O gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden böyle yapmanızı tavsiye ederim. Son sırada çok riskli gördüğüm bir yatırım var. Yani yatırım aracı var. <laughs> Nasıl telaffuz edeceğimi bilemedim. Victoria VR arkadaşlar şu anda 840. sırada.
Fiyatı 0.0075 dolar, maksimum arzı 16,8 milyar ve bunun yaklaşık %6'sı dolaşımda. Kesinlikle uzun vade için tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani daha maksimum arzının çok düşük bir kısmı dolaşımda. Uzun vade için tavsiye etmiyorum ama çok düşük meblağlarda alıp sonrasında hani Binance'te listelenme veya Coinbase'de listelenme ihtimaline karşı çok ufak alıp sonrasında en ufak kârda veya iki kat yükseldiğinde hemen satıp kâr alınabilir diye düşünüyorum. Bence çok ufak, yani diğer bu mesela 5 tane coin saydım bununla beraber. Bence en az buna bir bakiye ayrılmalı ve bunu ayırdığınız bakiyeyi de bence ya böyle kar gördüğünüz anda elden çıkarmalısınız diye düşünüyorum. Çünkü oldukça riskli duruyor açıkçası. Ama yine de bu listede paylaşmak istedim. Riskli yatırım yapmak isteyenler için de bunu da sizlerle paylaşmış oldum arkadaşlar. Genel olarak benim bu listeye eklediğim coinler bunlar.
Evet, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Umarım yararlı ve güzel bir video hazırlayabilmişimdir sizler için. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.